Fenerbahçe Stuttgart'la oynayacak. Herkes şimdi Fenerbahçe'nin kötü olmasını düşünen herkes şöyleydi. Oh diyor, Stuttgart, Antep, Beşiktaş, mis. Fenerbahçe yine kaosa gidiyor. Evet gidebilirdi. İmkan var mıydı? Vardı. Stuttgart zor rakip miydi? Zor rakipti. Zor maçtı kazandı. Antep zor rakip miydi? Kolay kazandı. Beşiktaş zor rakip miydi? Zordu ve zor kazandı. Yani çok zor duruma düştü.
Çok zor duruma düştü maçın. 2-0 yenik duruma düştü. Evet.
Yani Fenerbahçe'deki bu fikstürü geçişi o günkü programda söylediğim kazanmanın hiçbir önemi yok. Tek önemli olan şey kazanmaktır demiştim. Bugünden itibaren de aynı şekilde Fenerbahçe'nin Ocak ayının transfer dönemini tek önemli şey kazanmaktır diye görmesi lazım. Ha, oyunla ilgili gelişimi konuşuruz. Tedesco'nun artıları eksi. Kesinlikle var artıları. Yani Jose Mourinho döneminden daha iyi oynuyor futbolu.
Ona göre o artı çarpı her şey var yani.
Dünkü <laughs> oyuncu değişikliklerini eleştirebiliriz.
İntegral, türev.
Bir sürü şeyi konuşabiliriz. Ancak insani boyutta birçok şeyin biraz daha konuşulabilir olduğu noktaya geldik. Ben hep geçen sene yönetimi, Ali Bey'i ve yönetimi şöyle eleştirmiştim. Empati yoksunluğu var sizde demiştim. Yani Fenerbahçelilere sanki bir hani üstten bakış gibi biraz onların ne yaşadığını tam olarak anlamıyormuşsunuz gibi bir hissiyatım var demiştim. Burada o empatiyi hissediyorum. O yüzden öyle cevap verebilirim. Bir empati var yani.
Ben de o
Şuna geleceğim. Fenerbahçe'de işler iyi gidiyor. İyi şeyler var. İyi şeylerin çoğalmış olması, yani bilançoda iyilerin kötünün üstüne geçmiş olması sevindirici. Mükemmel mi? Değil. Daha iyi olabilir mi? Olabilir. Tedesco ile ilgili eleştiri yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Başkanla ilgili yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Ancak şunu gördüm soyunma odası sevinçlerinde.
yapabilir olması iyi bir şey biliyor musun? Çünkü Mourinho'yu eleştiremiyorduk ya. Neymiş?
Evet,
Siz efendim ne? Sen işte böyle amatörde oynadın. Sanki Mourinho Real Madrid'de oynamış. O da amatörde oynadı ve o beceremedi. Ben becerdim.
o da apayrı bir konu.
Ne alakası var ya?
Yani bu periyotta galiba işte Trabzon maçıyla başladı Tedesco, Kasımpaşa maçıyla başladı Saadettin Saran. Başkan değişti, kulüpteki işleyiş değişti. Hakem skandalı yaşandı. İki tane futbolcu kadro dışı kaldı. Tedesco'dan bir kere saha dışına çıkan bir açıklama görmedik bugüne.
Bir kere böyle ezeli rakibe soru ısrarla soruluyor, ısrarla cevap vermiyor.
Olmadı. Hakem konuşmadı. Evet. Hakem konuşmadı.
Galatasaray sorularına cevap vermiyor.
İnşallah da böyle devam eder. Çünkü saha içine odaklanması benim için daha önemli. Ben biraz daha saha içinde verdiklerini anlatmasını istiyorum. Sayın Başkan da Yüksek Divan Kurulu başta olmak üzere Fenerbahçe'nin tüm toplantılarını yaptığı her konuşmada ileriye doğru bakalım. Bizim geleceği planlamamız lazım diyor. Ki önündeki gelecek de kendi koyduğu vadeden bahsediyorum. 2027. Yani şampiyon olamazsam aday olmayacağım dedi.
Çok doğru bir gelecek. Çok doğru. Tam Türk futbolunun gerçekleriyle yönetici başarısı vizyonunun sentezi biliyor musun?
İşte o yüzden 1,5 senem varken geçmişteki sorunları çözmekle zaman kaybetmek çok mantıklı değil zaten. 3 senesi olsaydı onu konuşabilirdik.
Beşiktaş'ın hep 3 senesi öyle geçiyor biliyorsun değil mi? Bir önceki yönetiminden enkaz aldık, onu çözmeye çalışıyoruz. Bir önceki yönetimden enkaz aldık, onu çözmeye. Sanki inşaat şirketi.
O yüzden bu doğru strateji.
Tövbe estağfurullah, koskoca Beşiktaş.
Bazı şeyleri de mesela hani şimdi Fenerbahçe camiasında eleştiri yok mu?
Muhalifi yok mu Saadettin Bey'in ya da başarılı olmazsa başkanlık için hedef koyacak isimler yok mu? Var, elbette var. Olması da gerekiyor bence. Her iktidar muhalefeti kadar güçlüdür. Bazı şeyleri erteleme. İşte stat projesi. Abi öncelik o değil ya. Bir şampiyon olalım. İşte ne bileyim salon şampiyon olalım. Yani bir önce orayı toparlayalım. Hepsi yapılır yani. Hani şey gibi 1,5 yılımızda ne yapalım? Stat yapalım.
Meleku masa tenisi kazandı falan. <laughs> Anladın mı?
O iyiydi o dönemde ama.
Ya bence de iyiydi canım ama yani o futbolda neye başarısızsınız diye soruyorlar.
Ele kuyu da yedirmem.
Diyor ki Aziz Başkan, Meleku kardeşim sen futbolda çok başarılı oldun. Uzun yıllar sonra üst üste 2 sezon şampiyon olan Fenerbahçe'nin başkanıydın. Onu soruyorlar.
Sezona Tedesco ile başlamış olsa, Eylül'de Tedesco ayrılıp Mourinho gelmiş olsaydı bugün bambaşka basın toplantıları izliyorduk. Bence netice olarak da çok aynı noktada olamayabilirdi Fenerbahçe. Fenerbahçe kötü, kötü başladı maça. Kötü başladı görüntüsünde şey değil, top tamamen her zaman bazen şöyle olur. Beşiktaş topa %70, %80 sahip olur, baskı yapar, atak üstüne atak yapar. Bu da bir kötü başlangıçtır. Ancak buradaki maçın profili Beşiktaş'ın öyle oynayamayacağını zaten gösteren bir profildi. Beşiktaş çok böyle yoğun baskı yapan, ligin en az takım presi yapan ikinci takımı. Bu arada yani önünde baskıyı çok yapan bir takım değil. Beşiktaş daha çok kendi yarı sahasında ikinci bölgede karşılayan ve plan olarak da Fenerbahçe'yi aslında böyle karşılasa daha mı uygun dediğimiz maçtan önce bir takımdı. Ancak Beşiktaş önde doğru baskıları doğru zamanda yaptı ve Fenerbahçe en iyi olabileceği oyuncularından, işte Asensio'dan, Alvarez'den, sırtı dönük topu alabilecek oyuncularından hiçbir şekilde faydalanamadı. Pas kanallarını çok iyi kesti. Savunma çizgisini çok ileri çıkarttı. Sergen Yalçın'ın gerçekten veya teknik ekibinin bilmiyorum hani planı herhalde hep beraber yapmışlardır. Giriş planı çok doğruydu. 2-0 artık hani şey oldu. Yani birinci gol zaten hani giriş gelişim sonuç felaket ötesi. İkinci golde de orada artık hani biraz özgüvenin ya da oyuncuların, Ederson'un pası orada şunu düşündürüyor yani. Alırsın abi ne olacak ki? Oysa ki öyle bir baskı var ki alırsın abi ne olacak ki değil. Bunu başka maçlarda da yaptı bu arada Ederson. Bence o konuda oyuncunun da hevesini çok kırmadan, oyun tarzını da çok değiştirtmeden bunun Türkiye'de her oyuncuyla yapılabileceğini düşünmemesini sağlamak lazım. Beşiktaş çok daha iyi başladı. Fenerbahçe'nin bana göre en büyük artısı, evet kırmızı kart oldu ama bazen ve Fenerbahçe tarihinde çok vardır, 11'e 10 maçları çok iyi oynayamazsın. Oynayamadığı çok dönem oldu Fenerbahçe'nin. 11'e 10 bir şekilde Fenerbahçe sakin kaldı. Birincisi sakin kaldı. Panik yapmadı. Panik yapsaydı bu kadar sıkıntı olmaz. Hatta ikinci yarı biraz daha fazla panik yaptı üçüncü gol gelmeyince. Sakin oynadı. Topu dolaştırdı. Burada Asensio'nun çok büyük artısı var. Alvarez'in çok büyük artısı var. Formda olmayan bir hücum hattına rağmen Oyunu oraya yıkmayı ve bir şekilde pozisyon üretmeyi başardı. Kolay bir şey değil 10 kişiye karşı. Özellikle de tehdit sunan. Şimdi bir Anadolu takımına karşı, yani küçümsemeden söylüyorum ama kalitesi daha düşük oyuncularla oynayan bir Anadolu takımına karşı 2-0 geriye düşüp 10 kişi kaldığında bastırmak var. Beşiktaş'a karşı bastırmak var. Beşiktaş'ın öndeki oyuncuları çok kaliteli. Bilal Toure, Çerni, Rafa Silva. O yüzden kolay değil burada sakin kalıp mümkün olduğu kadar maçı 2-2'ye getirmek ikinci yarı öncesinde. Bunu takdir ediyorum ama tabii ki sonrası biraz tartışmaya açık. Bu oyuncuların hani büyük avantaj oldu ama aynı zamanda acaba dezavantaj oldu mu da demeden kendime geçemiyorum. Yani 2-2'yi bulduk çok rahat bir şekilde. Çünkü rahat buldu Fenerbahçe 2-2'yi. Yani biz 5 atarız. Yani biz 3'ü 4'ü 5'i buluruz düşüncesiyle çıkılmış belli ki ikinci yarıya. Oradaki konsantrasyon kaybını ben yine söylüyorum, topa çok sahip oldun, evet topla oynadın. Edson Alvarez'in 156 tane aksiyonu var maçta yani inanılmaz bir rakam. 129 falan da başarılı bu arada. Çok iyi oynadı. Rahatız, top bizde, istediğimiz gibi kontrol ediyoruz. Beşiktaş kaleye inemez zaten düşüncesiyle başlanmış. O düşünce çok doğru değildi. Çok da verimli kullanamadım bu arada. Çünkü hep bir ya top ayağa takıldı, hep bir yanlış şut tercihi oldu, paslar geç atıldı, koşular. İşte Kerem 3 kere 4 kere offside'a düştü. Çok derinde savunan bir takıma karşı Ali az önce söyledi. Offside'a düşürdün oyuncuyu. O yüzden Fenerbahçe o şeyi o tuzağa yavaş yavaş düştü. Beşiktaş da şunu gördü. Yani bunlar gelip gol atmayacaklar belli ki. Çok hani o acaba biz atar mıyız düşüncesiyle 2-3 tane pozisyon, bir tanesi ciddi pozisyon emaresi de üretti. Ne oldu? Nasıl aldın maçı? Şapkadan tavşan çıkarttı. Hani motivasyonla açıklayabilirsin, kaliteyle açıklayabilirsin ki kaliteyle çokça açıklarsın. Ben orada o kayarak müdahale yapsaydım Beşiktaş tribününe giderdim. Yani bir daha duramazdım yani.
Emirhan karşısındaki.
Böyle diye giderdim yani.